Tarım deyince Şanlıurfa'da akla gelen arpa, buğday, mercimek, ağaçlı da fıstıktır. Tabii doksan altıda doksan yedide e, suyun gelmesiyle birlikte buna e, gerek pamuk gerek mısır eklendi ama Güneydoğu Anadolu projesi için bu yeterli mi? Tabii ki değil. Yani gerçekten Güneydoğu bölgesinde ürün çeşitliliği anlamında bizim her konuda öncü olmamız gerekiyor. Tabii bugün burada badem hasat gününün yapılması ya da badem anlamında bir öncülük olduğunun göstergesi. Ben buradan gerçekten Mehmet Cevheri çiftçimize bu konuda çok teşekkür ediyorum. Badem anlamında bir öncülük yaptı burada. İnşallah diğer çiftçilerimize de bu konuda örnek olur. Her anlamda gerçekten Şanlıurfa'mız en verimli topraklara sahip bir il olması hasebiyle bizim bu konuda gerçekten her üründe de ön ayak olmamız lazım düşüncesiyle ben bu e, badem konusunda yaptığı öncülük için teşekkür ediyorum.
Çekildiği zaman baharda e, böcekler yumurta koymaz oraya, bir de güneş yakmaz orayı.